Hareket. Hareket halindeki şeyleri hepimiz severiz. Sadece bir çubuğu iterek bir hareketi başlatabilmek ne güzel. Bir yeri aydınlatmanın önemini kabul etmeyenimiz de yok. Hareket eden, ışık ve ısı veren birçok şeyin gücü elektrikten gelir. Peki elektrik nedir?
Bütün maddelerin ufak ufak atomlardan oluştuğunu biliyoruz. Her atomun merkezi etrafında aralıksız uçuşan elektronlar vardır. İşte bu elektronların hareketi elektriği yaratır. Tabii ki bu elektronları göremeyiz ama onların varlığı hissedilir. Gelin şu ufak deneyi yapalım. Şimdi bir daha bakalım. Ayağınızı yerdeki halıya sürterek yürüdüğünüz zaman elektronlar halıdan vücudunuza geçer. Elektronların bu şekilde toplanmasına statik elektrik denir. Çelik dolaba dokunduğunuzda vücudunuzdaki elektronlar bir anda ve toplu halde dolaba geçerler ve vücudunuzdaki statik elektrik boşalmış olur.
Bazı durumlarda elektronlar bir yerden bir yere atlamak yerine bu balonun kürkü çektiği gibi birbirlerini çekerler. Fırtınalı havalarda statik elektriğin sonuçlarını görebiliriz. Bulutların içinde biriken trilyonlarca elektron bir saniyeden kısa bir zamanda buluttan yere atlayıverir. Görüntüsü oldukça dehşet verici olan bu tür elektriğin elbette pratik hiçbir faydası yoktur. Bir başka elektrik türü ise akım halinde elektriktir. Bu tür elektrik akımı statik elektrik gibi atlamak yerine ahenkli bir şekilde akar. Bu trene güç veren böyle bir elektrik cereyanıdır.
Elektronların bir yerden bir yere atlamadığı hallerde varlığını nereden anlayabiliriz? Bu durumda elektronlar bir tel kablo aracılığıyla kırmızı kutudan raya ulaşmaktadır. Buradan trenin tekerleğine, oradan da içindeki motora ulaşırlar.
Ama elektronların yolculuğu burada bitmez. Bir ikinci yoldan gene kırmızı kutuya dönerler. Elektronların böyle bir devreyi tamamlamalarına bir elektrik devresi deriz. Devre tamam olduğu sürece elektronlar akmaya ve tren yürümeye devam eder. Şimdi bir an için treni durdurup bir deney yapalım. Devrenin birini açtığımız anda elektronların akışı da duracağından hareket sona erer. Devreyi bağladığımız zamansa elektronların akımı ve hareket devam edecektir.
Devreyi kolayca kesmeye ve yeniden bağlamaya yarayan aletlere devre anahtarı ya da şalter deriz. Şalteri açmak elektronların bu teller aracılığıyla akmasına ve fıçı yükleyicisinin titreşimleri başlatmasını sağlar. Bu deneyi buzdolabındaki ışık düğmesiyle de tekrarlayabiliriz.
Bu örnekteki devre sizin ne derece sakin olduğunuzu ölçer. Elinizdeki bakır tel devrenin herhangi bir yerine dokunursa devre tamamlanacak ve lamba yanarak size yeterince sakin olmadığınızı gösterecektir. Elektronları taşıyan bütün teller bakırdan yapılmış ve etrafları bir plastikle kaplanmıştır.
Bunu anlamak için şöyle bir oyun oynayalım. Madeni para, elektrik yüklü iki çubuğa birden değdiği zaman ışık yanıyor. Ama madeni para yerine bir plastik parçası kullanılınca ışık yanmıyor. Bu, elektronların plastiğin içinden geçemediklerini ve bu nedenle de devrenin tamamlanmadığını gösterir.
Elektronların plastik içinden geçişlerini bakırdan geçişleriyle karşılaştırdığımız zaman plastik atomlarının elektronları kolay geçirmediklerini görürüz. Bu nedenle de plastiğe kötü iletken deriz. Plastiğin bir yalıtım aracı, bir izolatör olarak kullanılmasının nedeni de budur.
Aksine bakır atomlarının elektronlara gösterdiği direnç çok azdır. Elektronlar bakırın içinden kolayca geçtiği için bakır iyi bir iletkendir.
Bir iletkenin iletkenlik derecesi kendisini oluşturan maddelere göre değişir. Ama iletkenin uzunluğunun da alınacak sonuca etkisi vardır. Bu iki tel aynı makaradan alınmıştır ve aynı iletkenliktedir. Aralarındaki tek fark uzunluklarındadır. Uzun telle bağlanan ışığın sönük, kısa telle bağlananın parlak ışık vermesinin nedeni tellerdeki uzunluk farkıdır.
İletkenin yapıldığı madde ve uzunluğu dışında karşılaşılacak dirençte etkin olan bir başka husus da kalınlığıdır.
Bu iki bakır tel arasındaki kalınlık farkını görebiliyoruz. Elektronlar acaba hangisinin içinden daha az dirençle, yani daha kolay geçer? Diyelim ki trafik bakımından günün yoğun olduğu saatte bir yola bakıyoruz. Kalabalığa rağmen trafik akıyor. Şimdi de yolun bir bölümünün tamirat nedeniyle kapalı olduğunu düşünelim. Aynı sayıdaki araba şimdi daralmış bir yoldan geçecek. Elbette trafik yavaşlayacak. Şimdi bu otomobillerin yerini elektronlar alsın. Geniş olan iletken elektronları dar olana oranla daha rahat geçirecektir. Dar olanın direnci daha yüksektir. Direnci yüksek olan iletkenlerden ışık gibi bazı enerji şekilleri elde edebiliriz.
Ampulün içindeki incecik telin ışığı verilen elektrik arttıkça daha parlaklaşıyor. İçindeki havanın alınmış olması telin yanmasını engelliyor.
Bir model roketi fırlatmak için gerekli olansa çok çabuk ısınan bir teldir. Teli roketin içine yerleştirerek kendimiz güvenli bir uzaklığa gider ve roketimizi fırlatırız.
Bir iletkenin elektronlara karşı olan direncinin üç değişkene bağlı olduğunu gördük. Birincisi yapıldığı maddedir. İkincisi uzunluğudur ve uzun bir iletkenin elektronlara direnci daha fazladır. Üçüncüsü ise kalınlığı olup biraz önce gördüğümüz gibi ince bir iletkenin direnci geniş olanından daha çoktur.
Elektronların akmasını sağlayan nedir? Bu tren hareket gücünü duvardaki bir prizden alır. Bu priz bir devre ile evin dışındaki bir güç kaynağına bağlıdır. Bu güç kaynağı da çok uzaklardaki bir devreye ulaşır ki bunun da sonunda asıl güç kaynağı bulunur.
Elektrik gücünün birçok kaynağı vardır. Bu gördüğünüz santral milyonlarca ton suyla çalışan bir hidroelektrik santralidir. Bu kuvvetli suyun bir kısmı hidroelektrik santralinin türbinlerine akar. Burada jeneratör adı verilen büyük makineleri döndürür. Bu jeneratörler suyun gücünü akan elektronlara dönüştürür.
Bu gördüğünüz jeneratör altmış yıldan beri hiçbir yakıt sarf etmeden elektrik üretiyor. Bisikletinizdeki lambaları yakan da aslında ufak bir jeneratördür. Tekerleklerin dönmesinden oluşan gücü elektrik akımı haline getirir.
Hareket eden cisimlerin pek çoğu farklı bir güç kaynağından beslenirler. Akümülatörler elektrik cereyanı ile yüklenip daha sonra gerektiğinde elektronlarını serbest bırakarak hareket için gerekli olan gücü sağlarlar.
Bu gördüğünüz elma suyu ile elde edilen bir pil. Elmaların içindeki suyun kimyasal reaksiyonu ve madeni çubuklar, dijital bir saatin çalışmasına yetecek kadar elektronu harekete geçiriyor.
Bu fotosel bir başka cereyan kaynağıdır. Işık fotosele deyince elektronlar devre içinde hareket etmeye başlarlar. Işığı kapatınca devre kesilir.
Güneş ışınlarıyla şarj eden bu akümülatör, kilometrelerce öteden verilen emre göre trenlerin makaslarını değiştiren bir sistemin güç kaynağıdır. Uzay gemilerinde de elektrik bağımsız olarak üretilir. Günümüzde bilim adamları elektrik üretimi için son derece bilimsel ve karmaşık yöntemler üzerinde çalışmaktadırlar.
Bu dev panodaki binlerce fotosel de elektrik üretmektedir. Bu çalışmaların yakın bir gelecekte hepimize rahatça yetecek kadar elektrik enerjisini kolayca insanlığın hizmetine sokacağını umuyoruz.